Merhabalar, bugün size geliştiricisi olduğum Kampanyon tanıtacağım. Kampanyon bir web sitesi platformudur. Kampanyonun temel amacı kullanıcıları ve işletmeleri bir araya getirerek karşılıklı fayda sağlamaktır. Kampanyon sayesinde işletmeler kampanyalarını ilgili insanlara daha kolay ulaştırabilirken, kullanıcılar da harcama yapmadan önce harcama yapacağı kategoride tüm kampanyalara kolaylıkla erişebilirler. Projemin amacı kısaca böyleydi. Dilerseniz şu an biraz içerikten bahsedeyim. Web sitesine ilk girildiği zaman yukarıda sabit bir alan bizi karşılıyor. Bu alanda logo, konum, arama, giriş yol ve kategoriler bulunuyor. Hiçbir şekilde aşağı inse de bu oynamıyor, sabit. Onun dışında burada şu an sadece İzmir Buca için geçerli olduğu için sistem İzmir Buca konumu var. Burada arama yapma kısmında istediğimiz şekilde arama yapıp istediğimiz kategorideki ürünleri listeleyebiliyoruz. Burada giriş yap ve yol kısımları var. Buna birazdan geleceğim. Hemen altında kategori kısımları var. Bu şekilde üzerine geldiğimiz vakitte hepsi tüm kategorileri gösteriyor. Ve alt kategoriler de mevcut yine aynı şekilde. Ee, ana sayfamızda ilk başta bizi böyle bir reklam alanı karşılıyor. İşletmeler dilerlerse reklamlarını ön plana burada çıkartabiliyorlar. Hemen altında tüm ana kategorilerde e, reklam ön gösterimleri mevcut. Burada hepsi için geçerli. Aşağı kadar inersek. Onun dışında burada kategorilere tıklandığı vakit restoran, kafe kategori sonuçları veyahut da süpermarket kategori sonuçları gibi listelemeler yapabiliyoruz. Yine aynı şekilde fast food'lara tıkladığımız zaman da fast food kategori sonuçları gibi alt kategorilerde listelemeler yapabiliyoruz. E, bu alanın hem de responsive kısmı da var. Hemen orayı da göstereyim. E, burası küçük ekranlı, küçük ekranlı laptoplar için. Hemen şuradan e, bu alanda tabletlerdeki gösterimi için yine burada kategoriler bu sefer çerçeve olarak geliyor. Yine arama yapılabiliyor. E, burada da mobil görünüm için responsive tasarımımız da mevcut. E, tekrardan büyütelim. E, şimdi giriş yap ve yol kısımlarına geleyim. İki çeşitli giriş ve üye var. Bir işletme girişi ve bir kullanıcı girişi. Kullanıcı girişine geldiğimiz zaman burada giriş yap ve yol diyor. Yol formu kısa basit bilgilerle kolaylıkla olabiliyor. Ben var olan bir hesabıma hemen giriş yapacağım. Bu şekilde giriş yaptığım zaman burada hesabım, hesap bilgilerim, favorilerim geliyor. Buraya bir girelim. Burada hesabım, fotoğrafım, hesap bilgilerime geldiğim zaman hesap bilgilerime erişebiliyorum ve buradan güncelleme şeyim var. Şu an göstermeyeceğim. E, güncellenebiliyor. Favorilerime geldiğim zaman da favorilediğim ilanlar burada gözükebiliyor. O kısmı hemen şöyle göstereyim. Mesela buraya geldim ben e, pizza istedi canım. Bunu favorileyebiliyorum. Favorilediğim zaman hesabıma geldiğim zaman buradan favorilerime geldiğim zaman pizza menüsü buraya ekleniyor. Yani bir kullanıcı daha sonra kullanacak olduğu kampanyaları favorileyip erişebiliyor.
Sonra yine buradan veya şuradan aşağıdan da olabilir çıkış yapabiliyoruz. Hemen işletme hesabına gelip işletme hesabına geldiğimiz vakitte de burada işletme hesabına giriş yap ve üye ol mevcut. Üye ol da yine basit temel bilgilerle üye ol kolaylıkla olunabiliyor. Buradan hemen var olan bir hesabıma giriş yapayım. Buradan giriş yaptığım zaman da işletme hesabına yukarıya hesabım ve ilanlar geliyor. Buranın hesabım kısmına geldiğimiz zaman da fotoğraf ve işletme bilgilerine erişebildiğimiz ve güncelleyebildiğimiz alan mevcut. Yine burada kampanyaların kısmında da işletmenin kendi yayınladığı kampanyalara erişebildiği bir kısım mevcut. Daha sonra ilan ver kısmına gelelim. İlan ver kısmında bu şekilde dosya seçerek ekliyoruz. Burada bir kategori seçip altında o kategorinin alt kategorisini seçerek başlık, oran, açıklama, adres girilerek yayınla denildiği zaman ilan kolaylıkla yayınlanabiliyor. Ee, onun dışında e, şunu da göstereyim. Buradaki menülere, menülerdeki e, tüm ilanlara tıklandığı zaman şu şekil, şu şekil bir ön gösterim geliyor. Bu ön gösterim sayesinde ilanın detaylarına e, ulaşabiliyoruz. Bu hepsi için geçerli. Böyle tıkladığımız zaman hepsinin tüm detaylı açıklamasına ulaşabiliyoruz. Benim projem böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.